Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Şu an New Holland'ın içindeyiz. Ufak bir tarla denemesi. Arkamızda 512 numara plug var. Şimdi sürüme başlayacağız. Traktörün devir sabitleyicini açacağım arkadaşlar. Aktif hale getirdim. Birinci 15 ayarlı. İkinci devir sabitleyici 18 ayarlı. Buradan isterseniz bu iki devir sabitleyici arasında geçiş yapabiliyoruz. Şöyle ekranı basıyoruz, 15'e geçiyor. Basıyoruz, 18'e geçiyor. 18 vitesimiz burada arkadaşlar, göstereyim. 7, 6 vitesi buradan arttırıp azaltabiliyoruz isterseniz. Şöyle 8, 7, 6. Şimdi 7'yi alalım. El freni indirelim arkadaşlar. İleri konumu verelim. Traktör yürüsün. Bu traktörün beygirini söylemeyeceğim arkadaşlar. Sizin tahmin etmenizi isteyeceğim. Şu anki sürdüğümüz arazi çok sert bir arazi. Şöyle göstereyim. Yani yan tarafta iki traktör daha devam ediyor. Biraz sonra biraz sürdükten sonra onların peşine gireceğim. Ve onların kaç kilometre hızla gittiğini de göstereceğim. Traktörün ne kadar zorlandığını. Ha şunu söyleyeyim. Şu an içindeki bulunduğumuz traktör TR6S serisi bir traktör. Onun bilgisini verelim. Ama modelini söylemeyeceğim. Sizin tahmin etmenizi isteyeceğim. Kaç beygir olduğunu. Orada iki traktör daha sürüyor. Yani onlar da 4 kilometre 5 kilometre hızlarda falan gidiyor. Öyle yeni cızımıza girelim. Onlarda 4'te 10 numara pulluk var. Birinde 4'te 10, biri 4'te 11 numara pulluk var. Şöyle girelim. Traktörümüz ek güç sistemi olan bir traktör. Yani bu New Holland'ın yeni çıkarttı. Case'ini de kullandı. Ek güç devreye girince gösteriyor. Şu an mesela ek güç devreye girdi. Biraz önce değildi. Ek güç devreye girdikten sonra traktörün hızı artıyor arkadaşlar. Yani gidebildiği vites artıyor bir vites daha. Şurada mesela gaza tam basalım, bir vites daha verelim. Traktör 8.5'lara çıkıyor şu an. 8.5'a çıktığı zaman şöyle oluyor. Yani 8.5-9'ları görebiliyor ama biz o şekilde sürmüyoruz. Bir vites daha düşeyim. 18 gazda 6'larda 6-7'de sürüyoruz işte. Ek güç devreye girince bir vites daha yiyor. Mesela biraz önceki attığım gibi vitesi 8'e atsam ek güç devreye girmemiş olsa yemiyor bu sefer traktör. Ek güç traktöre beygir katıyor. Güzel bir makine arkadaşlar. New Holland'ın yaptığı, çiftçiler için ürettiği yani 6 serisi, nasıl desem, Sağlam bir makine, yakıt olarak güzel bir makine. Şu an içinde kullanıyoruz. Bana yani daha yeni kullanmak nasip oldu. İlk defa. TR6S güzel bir makine. Yani alacak insanlara öneririm. Fiyat performans ürünü. Ama yani şu anki fiyatlarda tabii ki piyasadaki fiyatlar yüksek. Yani herhangi bir fiyat yok bu traktörün. Şu an liste fiyatı 2 milyonda gözükse internette 2 milyon 600, 2 milyon 700 falan istiyorlar. Bir net bir piyasa yok ortada. Şöyle indirelim. Toprak çok tutkun arkadaşlar. Toprak traktörü salmıyor. Ama yani gidiyor. Biraz sonra göstereyim. Başak'tan New Holland'ın arkasına girelim. New Holland diyorum. Başak'la D30'un arka peşine gidelim. Onlar da peş peşe gidiyor. Ne kadar hızlı gittiğimizi göstereyim toprağa göre. Buranın toprağına göre. Güzel bir makine. 16-16 şanzımanı var arkadaşlar. Bazı modellerinde 17 şanzıman var. Ek, yani isterseniz paket paket. Bu tarla konumu, yol konumu. Şu an tarlada, tarlanın 7. vitesinde gidiyoruz. Toplamda 16 vites bir traktör. 8 tane tarlada vites var. 8 de yol modunda var. Hepsini otomatik olarak arttırabiliyoruz. Yani Dyna 4 şanzımanla çalışma sistemi aynı. 4 tane ana vitesimiz var. 4 tane paketimiz var. 8 çıkış var. Başa vardık tekrardan arkadaşlar. İstersek şuradan başa vardığım zaman şu düğmeye basıyorum. Devir sabitleyici kısabiliyorum. Şöyle kaldırıp devam edelim. Öyle bir vites daha atalım. Güneş de batıyor arkadaşlar. Şöyle bir vites düşelim tekrardan 7'ye. Yeni cihazımıza girelim. Arkamdaki pulluk 5'te 12 numara arkadaşlar. Şöyle devri açalım. Ama toprak yapısına göre tabii ki toprak tutkunluğu olduğu için. Ama yani üstüne de çekebilirim. Bu pulluğu rahatlıkla çekiyor. Şöyle göstereyim. Arka camı açalım. Toprak çok tutkun bir toprak.
Mesela şu an ek güç devrede değil arkadaşlar. Ek gücün ayarlanması gerekiyor sanki. Yani girmesi gereken yerde tam girmiyor bazen ara sıra. Girmemesi gereken yerde giriyor. Bunun servis tarafından ve ayarlanması gerekiyor. Burada falan çift çeker var arkadaşlar. Otomatik diferansiyel, otomatik çift çeker var. Devir sabitleyicilerimiz var burada özellikler olarak. Hassasiyet ayarları falan var. Sağ konsolda. Açalım. Bu taraf biraz uzadı. Buradan az yer kalınca burada dışarıda göstereyim hani çok güzel bir hava var dışarıda. Birazdan diğer traktörlerin peşine girince göstereyim arkadaşlar nasıl hızla gittiğimi. Orada biz sizinle beraber beygir tahmininde bulunalım. Bakalım.
Köşeler kuytular.
Orada D30 sürüyor arkadaşlar. Başak da burada sürüyor. Size bir onların performansına göre göstermek istedim. Onlar nasıl hızla gidiyor. Şu an D30'da 4'te 10 numara var. D30'un peşine bir düşelim. D30 önümüzde gidebilecek mi bakalım. Agrolus 315 o traktördü. Onu bir önüme düşüreyim. Birazdan da Başak gelir. Başak'ta 75 4'te 10 numara var. Onu da bir önüme düşüreyim. Hızını ona göre deneyelim. D30 girsin. D30 Agrolus 315 arkadaşlar. 72 beygir bir traktör. Onların sürdükleri derinlik benimkiyle çok farklı. Çok daha yukarı sürüyorlar. Ben derin bir sürüm yapıyorum onlara göre. Böyle pullu indireyim arkadaşlar. Devir sabitliği açalım. Şu an 8'de gidiyorum arkadaşlar. D30'un sürdüğü derinlik yani benden bir 7-8 santim falan az. Ama önümde gidemiyor. Kalıyor böyle. Ben göstereyim şöyle arkadaşlar. Onun sürdüğü derinliğe bakalım. Derinlik az, kanat küçük olduğu için. Böyle kaldıralım.
Birazdan Başak da gelir arkadaşlar. Başak'ta da göstereyim. Şu an tam bastığım zaman 950'lere çıkıyor. Şu an ek güçle devrede. D30 bizim önümüze gidemiyor. Birazdan Başak'a göstereyim. Başak'ta da dörtlü var arkadaşlar. Başak da o şekilde. Başak gelince Başak'ı da gösterelim. Şöyle düşelim. Kaç kilometre hızdan gidiyor bakalım. Böyle sarsak bir vites daha düşersek. D30 şu an 5.5'larda gidiyor. Hemen hemen aynı gibi. 5.5'larda falan gidiyor arkadaşlar. Alanın bu tarafı biraz daha yumuşak. Birazdan şey gelir arkadaşlar. Onu da göstereyim. Başak 75. Onda da 4'te 10, 11 numara var. Tabii ki traktör büyük olunca dönüşlerinde sıkıntı oluyor. O traktör yüzünden daha hızlı döndü mesela. Dönüşlerimiz şey oluyor. Başak'ı bekleyeceğim arkadaşlar. Başak gelsin. Bir de Başak'la deneyeyim. Başak geliyor zaten. Bu sefer de hava kararmadan videoyu çekmek istiyorum. Diğer tarafa geçsek fazla bekleyeceğiz. Başak bu tarafa gelsin. Başak'ı önüme düşüreyim. Bir de Başak'la göstereyim arkadaşlar. Şöyle devir sabitleyici kapatayım. Şu an devir sabitleyici kapattım bu şekilde. Hava kararıyor. Hava kararınca video çok hoş olmuyor. O yüzden Başak'ı bekleyelim. Başak gelsin. Bir de ondan göstereyim. Kaput yapısı falan farklı arkadaşlar. Şöyle içten daralıp ön tarafa doğru eğilen. Hem bu taraftan eğim var, hem bu taraftan öne doğru bir eğim yapmışlar traktörü. Videoda tam belli oluyor mu? Kaput iki taraftan da öne doğru eğiliyor. Başak gelemedi. Şöyle el frenimizi çekelim. Biraz bekleyelim. Bir de Başak'la göstereyim size. Ve sizden beygir tahminlerini istiyorum. Toprak çok sert yani, göstermek istediğim o. Tabii ki o traktörleri bu traktörün dengi değil ama onların da pullukları küçük yani. Ama yine de dengi değil de traktörün sertliğini tarlanın sertliğini göstermek istiyorum. Traktör tutuyor bak, gelemiyor Başak. Başak da yani 5-5.5'larda falan gidiyor. Şimdi önüme düşsün, göstereyim size onu da. Ama bu şekilde.
Şöyle girelim arkadaşlar. Başak sırasına girsin. Devir sabitleyici açalım. Buyurun sizi sıraya alalım. <laughs> Başak 2075 Plus. O da geldi arkadaşlar. Onda da 4'te 11 numara var arkadaşlar. Böyle kullanıp geçirelim. Bu da gidemiyor arkadaşlar. Bu da kaçta gidiyor? Şöyle bir vites daha düşelim. Bu şu an tam 5.5'ta gidiyor Başak. Duralım. Onun derinliği de bizden az arkadaşlar. En derin ben sürüyorum. Yani yaklaşık benden 10 santim falan az. Bunu ben kaldırsam öyle bir daha gider traktör. Bunu da derinlik olarak en derin ben gidiyorum. Şöyle göstereyim. Benim aktardığım yere bakın, oraya bakın. Bak Başak önümde gitsin. Yani Başak'ı hemen yakalıyor. Yani Başak'a ne kadar da ara versek de Başak'ı hemen tutuyoruz. Önümüz. Hani o şu an sürdüğü derinlik tahminim 15 santim yok. Benim sürdüğüm derinlik 25 santime yakın bir derinlik var. Evet, devri düşelim iyice. Vitesde düşelim. Yani vites düşüyor, şey de yok. Devri şu an 15'e düştü. Ama yine de pek gidemiyor önümüzde. Vitesi de düştük. Deutz de oradan geliyor arkadaşlar peşimizde. Size göstereyim. Çift falan da var. Kapatayım arkadaşlar. Kendi yerim kaldırayım pulu. Kendi yerime geçeyim. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu burada kapatacağım. Bir de manzarayı göstereyim size. Şu an 8'e geçti arkadaşlar. Bir de bunu anlatayım. Şu an vites 8'de. Şöyle göstereyim. Şöyle yol modu var. Şöyle tepiyoruz. Traktör 9'a geçiyor bak direkt. Yol moduna geçti. Buradan devam ediyorum. 9, 10. TR6'ların şanzımanıyla aynı. 140'ların, 130'ların, TR6 150'lerin, 135'lerin şanzımanı, TR6 serisinin şanzımanı aynı. Hepsinin zaten üzerindeki şanzımanı aynı. Bazılarında ayrıyetten o 7. yol vitesi var. O paket olarak seçiyorsun onu. Bu o paketten değil. 16 vites var bunda. Öyle bir tiyolar da vereyim. Videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.